Böyle. Ay ay ay. Bak sana doğru ilerliyor böyle cık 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 cık. Dün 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 dün. Among Us oyuncaklarını oraya koydu. Bak burada araba da var. Bak Şimşek McQueen'in arkadaşı. Bak Şimşek McQueen'in arkadaşı bu. Değil mi?
Evet. Aşkım. O benim fıstığım. Ne oldu? Heyecanlandın mı? Heyecanlanıyor benim oğlum. Heyecanlanıyor. Among Us oyuncağı var. Hamburger seti var. Ahşap figürleri var. Benim oğlumun. Kovası var. Gel kovaya balıklarını koyalım gel. Ahmet bak. Bak kovaya balıklarını koydum ben. Bak. Ya kovaya balıklarını koydum ama en çok Among Us'ı sevdi. Kutusu değişik geldi tabii. Oo. Her tarafı dağıtıyor benim oğlum böyle balık gibi. Ha? Aferin benim bir tanem. Hem oynayacak hem öğrenecek. Değil mi annem? Aşkım. O benim bir tanem, bir tanem benim. Fıstığım benim, fıstığım. Sevince nasıl da heyecanlanıyor böyle bebeğim benim. Anne. O kutudakilerini açarım ama onlar küçük. Dikkat etmemiz lazım. Değil mi? Yutabilirsin Allah korusun. Ya öyle dikkat etmek lazım. Bak öyle deyince hemen geri bırakıyor benim akıllı bebeğim. Bir tane. Annem. Abileri uyudu, yalnız kaldın. Ay, yalnız kaldı benim bebeğim abileri uyuyunca. Bu arada bir yaşımıza da girdik. Oh, değil mi? Bir yaşımıza da girdik böyle. Bir yaşında olduk. Evet. Oo. <laughs> Bunu şekil yapalım mı? Bak bunlardan böyle şekil. Bunu böyle yapalım. Bunu da böyle koyalım. Böyle şekil yapalım. Dur. Kutunun içine de yapabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz böyle. Bak böyle yapalım. Hı. <laughs> Şu an etrafı karıştırma halinde olduğu için tabii benim yaptığım şekle bakmıyor. Bakmıyor musun benim yaptığım şekle? Ha? Çekindin mi sen öyle? Ha? Evet. Utandı benim oğlum böyle ya.
Benim aşkım benim. Bak bunu da buraya koyalım. Böyle istediğimiz şekli verebiliyoruz biz böyle. Bunu böyle yapalım. Hı? Değil mi? İstediğimiz şekli verelim böyle. Aha bak böyle şekil verelim. Balıklarımızı koyalım. Bak. Oo. Ay, balıklar zıplıyor. Oo. Ah, balık düştü. Aa, düştü balık. Nereye düştü balık oğlum? Hop. Aa, balık düştü. Hop. Oo, balıklar düştü hep. Aa, düştü balıklar hep. Ne oldu balıklara? Aa, düştüler hep. Hep düştüler hep. Ay ay, katıştıralım etrafı. Ha. Evet. Biraz keşfedelim, biraz oynayalım. Değil mi? Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Nasıl başlamıştık? Değil mi? Nasıl oynuyoruz? Evet. Değil mi annem? Olsun. Böyle böyle öğrenecekler tabii. Tahtayı da attık bir kenara. Böyle her tarafı. Her tarafı dağıttık değil mi annem? Benim paşam, benim paşam. Ne güzel de oturuyor benim bir tanem. Oh, artık oturmayı da biliyor. Kalkıyor da böyle. Heh. Onu da oraya koyduk. Evet. <laughs> Dondurmayı aldı. Gerçek zannedecek kesin. Ay, attı. Biliyor tabii gerçek olmadığını, hemen atıyor hemen. <laughs> Annem. Annem benim bir tanem. Evet. Kuzum. Evet. Bu şekilde böyle oynuyor. Hamburger setiyle oynuyor. Hepsiyle oynuyor benim bebeğim. En çok ahşap figürleri sevdi tabii.
Evet. Hıçkırık tuttu. Benim oğlumu hıçkırık tuttu. Bir tanem. Aa. Ne olacak şimdi? Bak hıçkırık tuttu hepsini. Evet. Hıçkırık tuttu. Oo. Yükseğe çıkardık. Dur bunu kuralım böyle oynasın. Dur. Dur bunu böyle kurayım ben. Evet kuşumuzu kuralım. Civcivimizi. Bak şimdi civciv geliyor civciv. Heh. <laughs> Aa, fırlatıp attı. Ay. <laughs> Ay, fırlatıp attı benim oğlum. Aa, attın ama. Attı benim oğlum attı. Heh. Emekliyordu benim oğlum. Koltuklardan da tutunuyor. Değil mi annem? <laughs> Oh, attık hepsini. Heh. <laughs> Ne yapıyorsun öyle? Hı? Öyle cebelleşip duruyor. Heh. Ay, ay attık hep. Heh. <laughs> Kutuyu açamadın tabii. Annem. Hı. Canım oğlum. Anne. Anne de bakayım. Anne. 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 Hmm. Açılmıyor mu? Ben bunu açamam.
<laughs> Evet. Dedesi Furkan abisine sünnet hediyesi almıştı böyle. Among Us oyuncağını. Bir de arabayı. Araba nerede araba? Hı? Nerede araba? Eyvah, bulamazsak valla. Abi kızar. Abi kızar bizi. Heh. Ha, oradaymış. Evet. Aşkım. Evet, gel. Hamburger setimizi kuralım mı? Kuralım mı hamburger setimizi? Bunu böyle alalım. Böyle yapalım. Dondurmamızı da koyalım. Nerede patatesler? Patatesler de buradaymış. Bunları da böyle alalım. Evet. Diğerleri nerede? Hı? Hamburger setimizin diğerleri nerede? Diğer parçaları. Bak oradaymış. Bunu da böyle takalım. Hı. Bu tarafa koyalım. Evet. Ah, bu da buradaymış. Evet. Oğluma hamburgerini hazırladım. Aa, tekrar dağıttın. Evet, tekrar dağıttı benim oğlum. <laughs> Gerçek değil ya, hemen nasıl şey yapıyor. Hadi aşkım. Hiç bakmazmış hiç. Hiç bakmazmış benim oğlum. Bak bak bak. Almaya çalışıyor kamerayı. Oo. <laughs> Tekrar attık. Şimdi ne oynasak? Balıkları düşürmece oyunu oynayalım dur. Balıklar böyle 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 yapıyorlar. Böyle ooo, düştüler. Düştüler balıklar. Nereye düştüler annem? Ha? Nereye düştüler balıklar? Bak bak bak. Hop. Hop. Aa. Bak oradalar. Balıklar düşüyor hep. Hop. Oo.
Top oynayalım mı? Bak Ahmet. Hoppa. Nerede top? Top nerede bak orada. Bak bak burada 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 top. Hoppa. Nerede top? Bak burada burada. Ah. Göremedin başta. Ah gitti. Hop aldık. Aa, düştü yine. Hoppa. Evet. Aa, attık tekrar. Tekrar attık. Hop. Ah. Nereye gitti top? Orada. Evet, topu keşfediyoruz tabii şu an. Aa, şimdi gidiyoruz. Hı. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bak bir hoşça kalın de. Bak bakayım bana, bak hiç bakıyor mu? Aa, hiç bakmıyor. Evet, hoşça kalın.